Allah'ım yastığım seccade olsun. Uykum namaz kılsın. Soluğum zikir çeksin ayağımdan başıma. Doğduğumdan bu yaşıma kadar günahlarıma tövbe. Ya Rabbi, öleceğime bütün kalbimle inanıyorum. Azrail'i karşıma güler yüzle çıkar ya Rabbi. Gözümün ışığını, beynimin dimarını, elimin, kolumun, ayaklarımın direncini, tüm vücudumun güç ve kuvvetini elimden alma ya Rabbi. Bakışım ibadet, sükutum tefekkür olsun. Konuşmam zikir yapsın. Göz açıp kapayıncaya kadar bizi nefsin eline bırakma ya Rabbi. Her nefeste dilimin zikirden, kalbimi şükürden, beynimi fikirden ayırma ya Rabbi. Ailene kötülük yapmak isteyenlere mani ol ya Rabbi. Allah'ım günahlarının affettiğin sıddıklardan eyle. Onların sohbetine, zikrine ilhak eyle. Yeni doğmuş sübyan gibi karşına çıkarmayı nasip eyle. Bizleri salih kulların arasına katıver. Amin Allah'ım.